Bu videoda bir pizzayı pizza yapan en önemli unsurlardan mantarın Arapçasını kodluyoruz arkadaşlar. Bu iş için gerekli malzemeler 1 adet mantar, 1 adet fötr şapka. Gerçi doğada şapkalı mantarın envai çeşidi var ama bu derste işimizi görecek olanı adeta bir fötr şapka giymiş izlenimi veren şu mantar cinsi. Ve bu dersin kodlamasında neden ille de fötr şapkayı kafaya taktığımı size izah edeceğim. Efendim, Arapçada fattara diye önemli bir fiilimiz var. Temel anlamı da bir şeyi yarmak, açmak, aralayıp içinden çıkmak veya çıkarmak. Hatta bununla ilintili olarak fataran nebat dediğimizde bunun lügatteki anlamı şakkal arda, toprağı yardı ve nebete minha ve oradan çıktı, baş gösterdi oluyor. O yüzden fatarallahul aleme dediğimizde de yine anlam halakahu, Allah alemi yarattı, onu yokluğun karanlığından varlığın aydınlığına çıkardı oluyor. Keza Esma-i Hüsna'dan bu manadaki fatir, yokluğu yarıp varlığı halk eden anlamında. O halde anlıyoruz ki fatara kökünde bir yarma, yarıp ortaya çıkma veya çıkarma anlamı gayet net. Peki bunun mantarla bağlantısı ne? Şöyle izah edeyim. Mantar dediğimiz organizmanın en iyi yaptığı şey üzerindeki toprak kütlesini yavaş yavaş ve emin adımlarla yararak gün yüzüne çıkmak. Demem o ki fatara fiilinin anlattığı yarma harekatını bu alemde şu organizmalar kadar etkili canlandıracak başka bir nesne yok. O nedenle Arap mantığı gördüğümüz şu şeylere yarıp ortaya çıkan anlamında demiş.
فطر
Mantargiller familyası da doğrudan buradan türüyor.
فطريات.
Muhtemelen daha şimdiden futur yani mantar ile fötür yani şapka arasında bir alaka kurdunuz. Neticede bu mantarlar da literatürde şapkalı mantar olarak biliniyor. Bu noktayı biraz pekiştirelim. Gördüğünüz şey bir şapka. Cinsi fötür. Şu gördüğünüzse bir şapkalı mantar. Onun da Arapçası futur. Futur ile fötür arasında bağlantı kurun.
فطر fötür. فطر fötür.
Şeklindeki cehri bir zikir işinizi kolaylaştıracaktır. Şapka mantar ilişkisini şu görselde de bir tık sağlamlaştırabiliriz. Şu üstteki fötür, şu alttaki futur. Bir daha. Üstteki fötür, alttaki futur. Futur, mantar. Elin sihirbazı şapkadan tavşan çıkarıyor da Rota Arapça şapkadan mantar çıkaramaz mı sandınız? Aşk olsun yani. Fötür, şapka, futur, mantar.